Yeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Ömer ve bugün Güney Sınır'dayız. Peki neden Güney Sınır'dayız ve Güney Sınır neresi? Güney Sınır, Ali Beren Şanlı'nın doğduğu yer değil, babasının doğduğu yer. Yani Ali Beren aslında Güney Sınırlı ama o orada doğmadı. Yani bu kadar bilgiyi de ne yapacaksın anlatıp duruyorum ama. Ata bineceğiz. Ali Berengil'in bir atı var. Maalesef Ali Beren bu videoda yanımızda değil çünkü geçen atla ilgili bir kaza yaşadı. Geçmiş olsun dileklerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Bugün o yüzden yanımızda ünlü at bilimcisi Atıf Şanlı var. Dayı hoş geldin. Konuşsana amına koyayım.
Hoş buldum.
Ee, bugün Atıf bize atlarla ilgili bir takım şeyler anlatacak ve Ali Beren'in babası anlatacak. Ben bu arada hiç ata binmedim gerçekten hayatım boyunca. Bir de Türk'üm diye övünüyorum ama.
Ben de binmedim. Ama at bilimcisiyim.
Gerçek, gerçek.
Tabii abi.
<laughs> Harbi binmedin mi?
Harbi binmedim.
Bugün güney sınırda ata bineceğiz. Ali Beren'in dediğim gibi at var. Peki diyeceksiniz yani at binmeye güney sınıra neye gittiniz?
Neye gittik?
Ben aman okudum. Güney sınıra bizim uzak oturduğumuzu nereden biliyorsunuz? <laughs> Yakınız belki amcası. Çok küfür etmeyin. Bir sigaramızı içelim.
Ne sigarası abi?
Üşüdün mü oğlum? <laughs> Bu arada şöyle giyindim. Atlar hani belki beni dostu zanneder diye.
Aa, İngiliz atı.
Anladın mı? Hem hava soğuk hem de aynen ata benzemek için. Mesela şunu kuyruk yapabilirim her an. Anladın?
<laughs>
<laughs> O zaman yola çıkalım. Tam güney sınıra geldik sayılmaz. Yani güney sınırının girişinin içindeyiz. Şuradan bineceğiz zaten. Mal mısın? <laughs> Ne gerginlik. Nereye gidiyorsun aman koyayım? Nereye gidiyorsun? Gel.
Dur lan dur. <laughs> Adam arabayı kaçıracağım diye korktu büyük ihtimalle.
Benden kaçış yok. <laughs>
Kaçıyor senin de.
Benden kaçış yok. Bu arada arabanın sürücüsü eğer bu videoyu izliyorsa bunların hepsi şaka. Lütfen bizi dava etme. Dava yedim bu arada. Geçen bir dava yedim. Ali Beren Şanlı bildiğin üzere attan düştükten sonra o anki öfkeyle beni dava etmiş. Bilgin vardır umarım.
Attan düştükten sonra seni dava etti.
Evet. Çünkü gerekçesi de şu. O sırada ata binerken babası Ali Şanlı benim bir videomu açmış. Benim videomun komikliğine at dayanamıyor. At gülmeye başlıyor.
<laughs>
At gülerken yani o hareketin ismini bilmiyorum.
Şahlanıyor.
Ha, şahlanıyor. Ali Beren düşüyor. Dava gerekçesi bu. Hakim de mantıklı buldu bunu.
Mantıklı. Şu trafik levhası nedir?
Kanka valla benim sınavda çıkmadı.
Bende de çıkmaz inşallah.
Evet, şu an güney sınırın köy suyunu deneyeceğiz. Yanımızda da su bilimcisi Atıf Şanlı var. Hoş geldin Atıf.
<laughs> Hoş buldum öncelikle.
Suyun kalitesini belirleyen şeyler pH, içindeki mikroorganizmalar ve bir köyün gerçekten bir köy suyu olmadığını soğukluğundan anlayabilirsiniz.
Aynen. Evet. Bakalım.
Ananı avradım. <laughs> O kadar soğuk değil. Caciki çıktı biraz beklediğimden.
Dur oğlum.
Çok soğuk değil dayı.
Bayağı bu sıcak bir su yani. Akarsuya göre değil mi? Yeni Çeşme bin dokuz yüz doksan iki.
Lavabo suyuna benziyor ya. Bak Ali Beren'in burada e, köyünü, ilçesini. İstiyorsa Ali Beren de içsin. Ben suyu beğenmedim. Atıf da bana katılır. Dede geliyor, kaçın çabuk.
Evet, su iyi değil.
Vallahi var ya suyu beğenmediğimizi duyarsa öldürür bizi lan.
<laughs> Hayırlı günler dayı.
Vay aslan dayım vay.
Evet arkadaşlar, şimdi güney sınırda artık yani destination dediğimiz İngilizce'de hedef noktamıza vardık. <laughs> Atlarımızı görüyorsunuz. İkisi de şu an zaten hani bir kamera karşısında olmaya pek alışkın olmadıkları için biraz heyecanlılar. İki tane atımız var. Of, Ali abime bak ya. Nalı bile kendini dövüyor ya. Bu adam var ya, müthiş bir adam. Ali abim buradan zıplayıp beni tekmelemeye başlamaz değil mi? Bu biraz gergin gibi ama. Ya da şu an tuvalet mi yapıyor? <laughs> Are you shooting right now? <laughs> Ali ben öyle gülme vallahi dönüyor. Ben ama nedense diğerine daha çok ısındım. Yanlış anlama dostum benim. Vay, at bağlantı kurdu.
Oğlum.
Ben de kurayım. Selamünaleyküm. Oğlum senin nasıl saçların var? Emo'ya benziyor. Şşş, Berat'a bugün sana bineceğiz ha. <laughs> Bir anda buradan zıplayıp atlıyormuşum. <laughs> Binip böyle kaçırıyorum. <laughs> Ali Beren senden güzel tripod olur ha. <laughs> Ya gelsene yanıma ya. Bak nasıl odaklandı avuca. Sakin ol. Sen çok açsın. Gel. Kokla bakayım. Allah. Oğlum dişleri var ya. Gel hadi bir de sevelim artık. O kadar şey yaptık. Aslanım. Bana bugün güzel bir deneyim yaşat. Ben de seni ünlü yapayım. Bu arada bu atlar satılıkmış. <laughs> Sakin ol, sakin ol. Bir şey yok.
Al vereceksin mi bir tane daha?
Başka yok.
Al al.
Tamam getiriyorum dur. Hadi bir tane daha sana. Kokla, önce kokla. Güzel. Güveniyor artık. Değil mi? Ben sana şöyle bir anı anlatayım. Ben senin yaşlarındayken ben de böyle çok yaramaz. Sonra bir gün ayağım takıldı yere düştüm. O an anladım ki çok yaramazlık iyi bir şey değil. Hiç demiyor ki abi beni ya. Kral oradan çıkamazsın ya. Vallahi yiyecek bir şey yok artık. Bir anda bunun boyun kilidi. <laughs> Şş, kır ya. Kır. Ben Emo demek istiyorum ama buna ya. Bak o, ona gerçek ismini vermediğiniz için bu kadar yaramaz. Ben size diyeyim.
Tamam Emo de bak.
Emo. Emo. What about you? Biz hadi bineceğimiz zaman görüşürüz. Bağlantıları kurduk.
Önce tımarını yapalım.
Şimdi senin tımarını yapacağız. Ali abi sen ilk ne zaman ata bindin?
Fırçala.
Bayağı da kas kütlesi ya Ali abi bunlar.
Hı. Değilse doksan beş yüz kilo adam bu kadar zaman taşımak kolay mı lan?
Vallahi billahi.
Herkes senin gibi değil ki.
Harbiden iyi ki at olmamışım ama.
İçi çıkar onu ya, sıkıntı yok onun.
Benlik bir şey değil yani. <laughs> Ali abi peki sence bu motor mu yoksa bir at mı?
Onun yeri farklı, onun yeri farklı.
Alayım mı şunu?
<laughs> Şunu alsan. Pardon.
Koyayım mı Ali abi bunu da?
Yok yok, onu getir. Ata her zaman sol yanından yaklaşılırmış. Dur. Bunu ben kendim yaptım.
Tamamen el emeği göz nuru yani.
El emeği göz nuru. Benim bir tane daha at vardı. Ona yapmıştım.
Ali abi buna atın direksiyonu diyebilir miyiz?
Aynen öyle. O direksiyon. Al bakayım Ömer. Şuradaki şey var ya, ona takacağım.
Bunu çok sıkmadım Ali abi.
Heh. Orada yeri var zaten en sondaki.
Sıkayım mı? En sondaki mi?
Hı. Ondan.
Şunu
Bu kolon kayışı. Bunlar özenge. Bu da eğer.
gel no eğer.
Dur lan. Şşş.
Kır bir sakin ol ya.
Derdine ne oldu de?
Allah Allah. İyiyiz değil mi?
Dur, dur, dur.
Aferin.
Şşş. Dur, dur.
Ali abi sinirlendirmek istemez yani bence.
Tamam.
Heyecanlıyım ya şu an biraz ata bindiğim zaman ısınacağım. Bayağıdır merak ediyordum ata binmeyi.
Bugün bunun adını da koymuş olalım. Bunun adı Bozok olsun.
Bozok mu olsun yoksa emo mu olsun abi?
Bozok. Yok. Emo ne lan?
Saçları emo gibi ya.
Sol ayağını özengiye basacaksın.
Dur bakayım dur.
Zıpla. Sağa çekersen sağa, sola çekersen sola gider. Topukladığında de sola çek şimdi. Çok çekme yukarıya. Yavaş.
Ha, tamam sakin.
Gördün?
Çok keyifli ha.
Ha.
Peki Ali abi sen hiç atı böyle harbiden koşturdun mu?
Ha.
O nasıl hissettiriyor? Tamam ben ya düşerim ama değil mi koştursam?
Şu an koşturma da.
<laughs> Ali abi şimdi sağa çekersem sola.
Sağa çekersen sağa, sola çekersen sola. Aynı direksiyon gibi ya.
Tamam biraz sollu gidelim.
Ha.
Bundan sonra ben atçıyım abi.
<laughs>
Tamam sakin ol. Şşt.
Şşş. Dur.
Kango böyle yapmıyor ama hiç bak. Atın üstünde de manzara ne güzel gözüküyor ya.
Daha bunları bugünkü yerine götüreceğim.
Bugünkü yeri?
Şimdi bunlar kış için ben bir arkadaş vereceğim, o bakacak.
Ha.
Beraber oraya gideceğiz. Kendin gidip gelebiliyor musun?
Deneyeyim abi. Ha, sakiniz. Bir şey yapmıyorum zaten. Dur dur. Koşma.
Koşarsa geri çek.
Ala ben Konya'ya gidiyorum.
Hadi güle güle.
<laughs> Çok güzel tempo. Böyle devam.
Ha!
De. Atıf. <laughs> De. De.
Olur. Ha!
De. Ne oldu? Yakıt bitti abi.
Yakıt bitmedi, sen süremiyorsun. Ha!
De.
Stop haline geçti. Ha!
Ya biri atmamış. <laughs> Ha ya biraz tempo ya. Bir sürü de avuç yedin ya. Hadi. Ha şuradan döneriz şimdi. Dön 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 dön. Dört nala başladık. Bold Pilot geliyor. Üçüncü kulvardan. <laughs> Oğlum çok güzel bir şey lan. Böyle bu da böyle fren de olur mu abi? Durdurdum mesela. Pat harbi tam istediğim yerde durdurdum. Şimdi de kalkışa bakalım. De! Güzel. Alıştık. Ha? Gel hadi seni bırakalım. Şuraya.
Tamam mı?
Tamam giderken bir daha binerim abi ya.
Giderken sen götüreceksin zaten. Sen ötekini götüreceksin.
Tamam. Çok iyi.
Şimdi park ediyoruz. Ertuğrul gibi iniyoruz, tamam mı? Ayağını, iki ayağını da özengiden çıkar.
Şunu çıkar.
İkisini de çıkar, ikisini de.
İkisini de çıkardım.
Şu ayağını bu tarafa atacaksın, zıplayacaksın aşağı.
Şu tarafa şöyle.
Üstünde ha. Af. <laughs> Arkadaşınıza yardımcı olacağınızda üzengiyi aşağı doğru çekersiniz.
İnişi çektin mi?
Aynen öyle tutuyorum. Bak işte benim yeğenim de belli duruyor ya. Nasıl tutacağını bile biliyor yani Ömer.
Abi ben de kötü sürmedim yani.
Kötü sürmedin de. Sağ sol geriye.
Bağır bağır.
Ben böyle bir şey yaptırmam mesela.
Sola sola.
Abi üzerimize sürme ya.
Sağa çevir. Sağa çevir. Sağa çek. Sağa lan, sen sağını solunu bilmen mi? Döndür bu tarafa. İyi topukla lan.
Ali abi peki mesela hiç köyde bir iş yapmaya atla gidiyor musun? Kahveye giderken atla gideyim diyor musun?
Yok ya. Ata yalnız binmek biraz şey geliyor. Ol, olmuyor. İki kişi bineceksin, üç kişi yani grup olarak daha yani bazen yarışacaksın, bazen sohbet edeceksin.
Böyle sohbet ede de gideceksin değil mi abi? Ali abi peki at yarışlarında mevzu atta mıdır, sürücü yani binende midir?
İkisi de. Sürücü de önemlidir.
Ama yüzde kaça kaç veririz?
Vallahi o kadarını bilmiyorum. Ben yarışa girmedim ama <laughs> iyi binici iyi at.
Abi de hani yarıştım dedin ama.
Yok arkadaşlarla.
Samanlardan uzak tut. Samanlardan uzak tut. Hadi eğitim testi biraz. Ver pati. Ne oluyor hey? Fotoğraf mı kardeşim? <laughs> Pati ver, pati ver. Biriniz pati versin Allah rızası için. Yalama ya. Olacak iş mi bu ya? Arkadaşlar ilk at deneyimimizi yaşadık biz Atıf'la. Sıra Ali Beren'de. Ali Berengil de dört senedir herhalde at olmasına rağmen hiç binmemiş.
Sol ayak üzengiye basıyoruz. Ayakların uçlarını geçir. Sağ sol geriye. Ha. Ha.
Evet Atıf Bey kameranın arkasında şu an. Neler hissediyorsunuz?
İnanılmaz bir duyguydu gerçekten. Heyecanlandım ilk başta.
Ata binmeyi herkese tavsiye ediyorum. Vallahi çok güzel. Ben çok beğendim Ali abi ata binme işini.
İyi, işte atlar burada.
Ben şimdi onu öyle bir götüreceğim ki ateşi. Şimdi Ali Beren'den sonra Ali abi binecek ve gerçekten koşturacak en hızlı şekilde. Evet Ali Beren, duygularını alalım hemen.
Gereksiz ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ama bak Ali abi dedi ki yardım edin dedi arkadaşınıza. Yardım etsene oğlum babana. O kadar anlattı bize. Arkadaşınıza yardım etmek isterseniz oraya tutun.
Bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark.
Kısa mesafede test ettik atlarımızı. İlk başta alıştırma turu olarak kısa mesafede bindik. Çok güzel bir deneyim. Benim dediğim gibi herkese tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz en son ne yaptık? Çay içtik. Çay içerken kayıt almaya gerek yok. Siz de çay içebilirsiniz. Ömer ve Çay Instagram hesabını da nasıl bağladım yanına. Şimdi atlarımıza bir Atıf birine binecek. Ben de diğerine bineceğim. Ateşe bineceğim ve atları kış için bakılacağı yere götüreceğiz. Bayağı uzun bir yolculuk yaşayacağız bu arada.
Bilmiyorum nerede olduğunu bilmiyorum ama bayağı bir gideceğiz.
Ne kadar uzaktır Beren?
beş kilometre.
Ben hayatımın en uzun at yolculuğunu yapacağım ama.
Ben de ilk defa ata binerken. <laughs>
Ben buna biniyorum değil mi Ali abi? Atın nalları olmadığı için zaten zayıf olan ben bineceğim buna.
Evet.
Ee, kış geldiği için nallarını yapmadık. Söktük. Sakin kullanacağız. Ateş bir, bir aramız iyi zaten. Sakin o şey gibi de aç da değil. Bozok gibi. Ya, biniyorum Ali abi.
Kapısı bura. Şurası.
Ben biniyorum. Gidelim mi? Abi görüşürüz. İyiyiz. Ayaklarında bir şey yok. Ne oldu, hızlandın mı? <laughs> Dur lan, düşüreceğim beni amına. Ya şöyle bir asil gitsek vallahi. Dur dur dur. Sinyal veriyorum. Çık. Görev başarısız. Ateş maalesef beni sevmedi. Ee, siz göremediniz ama ben gelirken durdu bir anda. At durdu. Allah Allah, niye durdu diyorum, anlamıyorum yani. Deh diyorum. Sorun ne dostum benim? Niye böyle bir şey yaşadık biz? Ne güzel gidiyorduk. Ya bir ara var ya, o kadar hızlandı ki onu çektim bilmiyorum da benim göt hep havada amına koyayım. <laughs> Vuruyor kaldırıyor vuruyor, götüm acıdı ya gelirken. Allah arabayı bulandan razı olsun. <laughs> Durmuyor, bir şey olmuyor.
Henry Ford'a buradan selam olsun.
Gazını veriyorsun. He?
<laughs> Henry Ford'a.
Arabayı bulan Allah razı olsun diye.
Ee, tamam.
Kanka yok, burnumun içini çek amına koyayım. Manyak mısın nesin ya? Kafayı mı yedin ya? Gel şu ateşle barışalım mı? Barışamadık. Ya şu bak şimdi şunlara da yani atacağım tekmeyi. <laughs> O geliyor. Sayın Cumhurbaşkanı. Halkı selamladı. Ya bir gidin ya benim başımdan ya.
Ben alırım abi.
Uf, hayvanlar alemine döndük.
Tavuktan
Her yer hayvan ya. Biri avlıyor, biri amına koyayım geliyor kafa sallayarak.
tavuktan korkuyor musun? Geliyor üstünde geliyor.
Tavuktan hiçbir şeyden korkmuyorum da. Abi yeter, hayvan görmek istemiyorum ya. Ali Beren bana yetiyordu zaten hayvan olarak. <laughs> Ya tavukların gidişi çok komik değil mi? Bir çeksene bak, kafa ileri gidiyor ya böyle. Şöyle bir hareketleri var. Görüşürüz bozok. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. <laughs> İnsan mı nereye gidiyorsun der. <laughs> Neyse kaydı kapatabiliriz artık. At sürme deneyimimiz ardı har Şefarı değil mi? <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Binme deneyimimizi tamamladık. Ben bir takım olaylar yaşasam da at binme işini çok sevdim. Devam da edeceğim bu hobiye. Diğer videolarda söylediğim yalanlar gibi devam edeceğim de ben bir amına kodumun yerinde sözümü <laughs> bitireyim.
Kesinlikle ben de biraz bağımlılık yapıyor.
Like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Kay.